Evet, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Didim Yeşilkent bölgesindeyiz. 300 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş tam müstakil Gaye 2 sitesi içerisinde evimizi sizlerle paylaşıyoruz. Burası denize ve plaja tam 150 metre. Buradan havlumuzu alıp plaja yüzmeye geçebiliyoruz. Restorasyon ihtiyacı var evimizin. Evimiz bundan dolayı çok hesaplı. Böyle bahçeyi gösterdikten sonra biraz da içeriği dolaşalım. Evimiz yaklaşık 20 yıllık bir ev. Bundan dolayı restore edilmesi gerekiyor. Enine ve boyuna büyütebiliyoruz. Çok cüzi rakamlara çok muhteşem bir ev çıkartabiliyoruz buradan. 2+1 ayrı mutfak ama burayı 3+1 ayrı mutfağa çevirebiliriz. Şöyle bahçeye gezelim. Bu tarafa. Burada bahçemiz var. Sağlı sollu. Sitenin ön tarafındayız şu anda. Yani sitenin ortasındayız. Gördüğünüz gibi alan komple size ait. Harika bir yazlık. Hatta yaz kış yaşayabileceğiniz çok güzel bir ev. Alıcısına hayırlı olsun demek bize düşer.